Herkese merhabalar. Güncel Tarım Kredi Market fiyatlarını hep birlikte inceleyelim. 1 kilogram Anadolu Osmancık pirinç 24,50. Güney marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün paket fiyatı 14,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı 40 lira. Tarsüt marka 600 gram ağırlığındaki klasik peynirin fiyatı 45 lira. 2 litre ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı 22,25. Duranlar marka 650 gram ağırlığındaki köy peynirinin fiyatı 46,50. 400 gram ağırlığındaki fındık parçacıklı kakaolu kremanın fiyatı 36 lira. 350 gram ağırlığındaki tam yağlı Erzincan tulum peynirinin fiyatı 47 lira. Tukaş marka 830 gram ağırlığındaki konserve bezelye 16,25. Tunaş marka 600 gram ağırlığındaki tahinin fiyatı 38 lira. Anlık olarak market indirimleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 kilogram Torku tereyağın fiyatı 123 lira. Torku marka 400 gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 45 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 525 gram peynir çeşitlerinin fiyatları 53 lira. 800 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki üzüm pekmezi 38 lira. Tunaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki helva çeşitleri 20 lira. 4 litre halindeki Elit markasına ait bulaşık deterjanının fiyatı 46 lira. Duru markasına ait 600 gram ağırlığındaki banyo sabunu çeşitleri 35 lira. Familia marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 126 lira. 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı 100 lira. Perwoll'dan 2 litre halindeki renkler ve siyahlar için deterjanın fiyatı 48 lira. Elit markasına ait 1,5 litre halindeki yüzey temizleyici çeşitleri 11 lira. L boydaki 9 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 50 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 350 gram Seydoğlu cevizli helva 20 lira. Ören marka 830 gram ağırlığındaki domates püresi 30 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta kavurmanın kilogram fiyatı 196 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu pilavlık bulgurun fiyatı 14 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın fiyatı 65 lira. 500 gram ağırlığındaki Çaykur tiryaki çayın fiyatı 37 lira. Tarsüt marka 250 gram ağırlığındaki peynir çeşitlerinin fiyatları 25 lira. Tarım Kredi marketlerde 2 kilogram toz şekerlerin paket fiyatları 35 lira. Torku marka 850 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 49 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta dana kangal sucuğun kilogram fiyatı 140 lira. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.